Selamlar herkese, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynayacağız. Arkadaşlar, bu oyunu belki aranızda bilenler vardır. Bilmeyenler için de tekrar söyleyeyim, yeni olanları söyleyeyim. Bu oyunda bir bebeğe bakıcılık yapıyoruz. Şeytan bir bebeğe bakıcılık yapıyoruz. Başımıza garip şeyler geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi ne geliyor? Görsünüz görsünüz. Bu oyunda açsana lan. Açıldı. Allah dur. Bundan başlamayacağız, dur. Burayı göstermiyorum. Hemen değiştirdim. Biz birinci geceden, evet. Oyunu sıfırlayayım mı? Gerek yok ya. Ben hazırlandım, oyuna girdiğimde güncelleme istedi. Güncelleme yaptım, bakalım ne var. Ne getirmişler hiç bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Altta altyazı var yani. Türkçe yapmışlar bir de. Merak etmeyin, bu gerizekalı gibi diğer oyunlar gibi gerizekalı çevirmiyor. Aa, burada şeyi var mıydı? He, buton burada. O, bu ne lan? Ne bu ne? Ya zil mi getirdiniz getire getire? Yani. Ama çalınıyor lan. Sesi fulleyeceğim. Tuşlara basınca da artık yasa çok bir şey getirmemiş artık. Speedrun. Bu part 1, part 2, part 3 olacak arkadaşlar yani. Anladın işte ya. Üf. Anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Bakıcı diyor ki yatma zamanı lan trek. Çocuk diyor ki öyle mi düşünüyor? Evet öyle düşünüyorum lan, yaprak sarması. Sıkıntım var lan ha. Bebeği biberonu al diyor buzdolabından yani. Basit işte. Bir bebeğe bakıyorsunuz abi. Nesi zor ki? Altına sıçıyor. Bezini giydiriyor. Oh, sıçma sesini var ya senin. Oğlum Temu'dan aldığım aynanın aynısı amına koyayım. Bebeği göstersene birader. Göstere göstere. Aa, şuradaki şeyi gösteriyor. Oh, bir de bombastik. Zırlama lan. Oturdun işte. Evet, bebek yok. Bebek şurada. Oyunu biliyorum yani, fake tepki vermeyeceğim. Ah, ah böyle bu ne bu ne. Ben öyle bile değilim dostum. O yüzden bana abone ol. Ben fake tepki verenlerden değilim dostum. Şurada mesela çamaşır makinesi var. Şurayı açayım mı? He? Tamam. Sen bir siktir git. Dur, sen eğlenmek istiyorsan sen geç bir şuraya.
Aa, kafası dışarıda kaldı. Tamam, eğlen sen orada. Şurası al, Allah. Beyler, anahtar nerede? Çüş, oraya nasıl gittin lan? Dediğim gibi oyunu biliyorum arkadaşlar. Mesela burada böyle bir yer var. Burası tavan arası. Burada diyor yarı, resim yarı kalmış. O resme part 3'te gideceğiz arkadaşlar. O resmin içine gireceğiz. Part 3'te burada ilgili alakalı bir yerler var. Şu anlık burası hiçbir işe yaramıyor. Öyle gizem diye koymuşlar. Hiçbir işe yaramıyor şu anlık. Şu anlık ama. Yani şu anlık dediysem bir sıkıntı vardır. Oraya göre. Bu şimdi masal okuyacağız. Bunu göreceksiniz o yüzden. Hadi okumanız için zaman veriyorum. Hızlı okuyun. Okudunuz. Buraya da izin veriyorum. Buraya da okudunuz bence. Tamam, bitti. Arkadaşlar, beklettiğim neden diye beklettiğimden kaşar diye soracaksınız. Abi belki okursunuz, belki okumazsınız. Okumayacaksanız geçin abi. Yani atlayın videoyu. Tamam, şimdi bu Kamil uyudu. Burası ne açılacak? Part 2'de değil, direkt bu videoda açılacak arkadaşlar. Eskiden beri televizyon açılmıyordu. Öyle bomboş ekran vardı, artık televizyonda bir şeyler izliyor bizimki. Helal lan, tamam, bu da mantıklı. Bizim Kamil oluyor. Bu arada bu tablolarda çok güzel var. Şu tablolar önemli. Açtı bizim Kamil. Ya ben niye kendim... Aha bakın, ben size ne dedim, bu tablolarda gizem var demedim mi az önce size? Şşş. Az önceki tabloya sen mi bir şey yaptın lan? Çaki. Çaki Çakar. Çaki Hasan Hüsamettin Emmioğlu. Şu tabloda, oyundaki tüm tablolarda gizem var, anlatabiliyor muyum? Kedi teyze, kedi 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 kedi. Hadi gittim ben. Ya. Oyuna ne zaman başladın diye soracaksanız 2020'de, yalan olmasın, 2020'de başladım. 21 de olabilir. Tamam, televizyonumuzu izleyelim. Önümüzdeki tabloda da gizem var. Bir anda bir şey çıkarsa var ya, altıma sıçmam an meselesi.
İkinci gece. Çocuk gülerek diyor ki bak bak komik değil mi? Bakıcılık sana bunu yapma demiştim lan kaşarın evladı diyor. Biberondan yine aynı şeyler yani. Normal dedim, normallik gitti arkadaşlar. Burada dolaplardan çıkacak. Dolaplardan birinde çıkacak dedim. Çıktı işte. Bunları ben açık bırakamıyorum. Diğerleri normal normal rahat rahat açık bırakıp veriyordu. Ben bunları açık bırakmaya kıyamıyorum arkadaşlar. Buzdolabını bile. Zaten buzdolabı kendi kendine kapandı az önce. Tıt. Burası zaten şey. Bez canlanacak. Bez canlanma eskiden yoktu. 2021'de eskiden yani bez tam canlanmış gibi sadece uçuyordu arkadaşlar. Gözleri falan yoktu. Yatak odasına yine uçuyordu. Şu kapat mesela şunu. Böyle kovalama yoktu. Bunu yeni getirmişler. Böyle kovalama falan yoktu. Gözlük takmış. Bak mesela buradan yatak odasını açtı. Mesela baksanıza ben size ne dedim? Acil durumda camı kır. Allah. Dur bez düştü. Oyunda eğilme vardı diyecektim. Ya neydi ya? Bir oyun vardı. Unuttum ya. He Granny'de eğilme yanda ya. Ya solda ya. Ben de sola tıkladım alışkanlıkla. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı biliyordum. Bir anda önüme çıktı ya, unuttum. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Evet. Yine okumanız için süre vereceğim. Hızlı okuyun vallahi bana sövmeyin. Mesela kitabı fırlattı diye hemen aksiyon müziği koymuşlar ya. Aha, aha, aha. Bu öndeki gözünüz var, göz var ya. Bebek ışınlandı ya, o iki gözü o gözü almıştı işte. Anlatamadım ama anlayanlara helal olsun vallahi. Ben bile kendim anlamadım. Bak okuyorum, dikkatli dinle. Kaşarın evladı diye. Bu kitap da bitti.
Burayı da kapa. Dur lan bir dakika, bu böyle açık değildi. Şu şöyle açık değil miydi lan? Bu böyleydi. Burayı çevireyim mi lan size? Derden şöyle ve eski Little Rabbit, küçük tavşan maceralardan çok korkuyormuş ya da maceralar küçük tavşan bayağı bir korkutuyormuş. O zaman macera yaşamasın amına koyayım. Evet. ZBK yapmış amına koyayım. ZBK yaptı gel ama boş kalmasın diye bunu getirmiş. Korktum ya. Ya oyunu oynamıyorum ya, unutmuşum. Yani bazı yerleri unutmuşum, o yüzden bir korkma geliyor aslında bana. Şurası zil, eskiden zil yoktu ya. Yani işte bu ses geldi ya az önce. Eskiden zil yoktu. İnsanlar demiş herhalde zil nereden çalıyor amına koyayım, götünden mi çalıyor diye. O yüzden boş kalmasın diye zil dekorasyonu getirmişler. Lan diğer kapılarda da yok. Mesela bunda yok, bunda yok. Sadece bizim apartmana göre tutmuş. Sadece bizim apartmana ZBK yapısı tutmuş. Vay be. Şu tavşan da önemli bu arada. Tavşan yakında önemli olacak. Tost makinesini aldı zaten az önce, reklam yapıyordu. Şimdi haber izliyor. Ekrandaki göz tanıdık geldi değil mi? Az önceki tablodaki göz o. Üçüncü gece zaten kıyamet gecesi arkadaşlar. Burayı iyi izleyin. Bakıcı diyor ki iyi geceler tatlı rüyalar. Çocuk diyor ki sana rüyalarımı göstereceğim lan, bekliyor. Göster bakayım kaşar. Ses uyarısı, ses uyarısı, sesi kısın. %20 kısın abi sesi. Daran, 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 daran. Sakinleşen kaşar. Bunu nasıl açtın ya? Bu hala açık burada be. Burası hala kırık. Oha ya. Bir bakıcı falan çağır amına koyayım. Bir teorim var. Bence burası yakında açılacak. Şuradan bir yerde çekiçle falan. Çekiç var aslında. Alsa zaten kıracak orayı da. Bence burası yakında açılır ha. Böyle boş. Bence orası kiler olur. Bence açılır. Peynirli bir tostun dersin. Tamam. Bir dilim al. Tost makinesini aç. Ekmekle başla. Alsana. Tost makinesini ekle, sonra da ekmeği. Ben tost yapsam şunları isterim mesela. Peynir olur, tamam. Allah. Peynir zaten am meselesi, net olacak. Peynir koyarım. Şöyle biraz turşu koyalım.
İki tane yeter. Sonra birazcık salam koyarım. Jambonmuş amına koyayım. Tabi bu kadar. Benim tost stilim bu şekilde. Bir sarhoş oldu 5 dakikalığına. 5 saniyeliğine bir sarhoşluk yaşadı. Speedrun yapıyoruz. Tabi speedrun yapmak için burayı çözmeniz gerekiyor. Burası çünkü labirent amına koyayım. Çözdüm ama ben biraz. Aynen amına koyayım, çözdüm ben. Çözmüşüm lan, çözmüşüm, çözdüm. Al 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 al. Bak şimdi burası açık ya. Hazır mısınız? Kapandı. Bir yere gidince bir yer daha birazcık daha uzuyor. Oyun uzuyor. Mesela burası açılmış yeni. Orası zaten açılması an meselesi. Başka bir yerden çıktı amına koyayım. Kapa kapıyı. Bak bebeğin gözü az önceki haber anlatan adamın gözü. Bir de tablodaki göz. Ya bebeğin şeytan olduğunu kanıtlıyor zaten. De yere düştü. Ses uyarısı 2, ses uyarısı 2, ses uyarısı 2. Sesi kıssın. Ses ne lan? Sesi duydunuz mu? Brrr diye ses geldi. Karakter galiba yavaş yavaş altına ishal oldu amına koyayım. İshal gibi brrr diye sıçtı amına koyayım. Bizim karakter. Allahu Akbar. Bakın elinizdeki işaret az önce şimşek çakmadan önce televizyonda vardı. Televizyon bile yere geçirmiş. Amık yaprak. Ne diyor oğlum? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm, aleykümselam. Lan madem uçarak kendin yapabiliyordun işleri. Git önceki yerlerde neden uçarak mesela buraya gitmedin? Mesela şimdi mi aklına geldi? Tüh, sana lanet olsun ulan senin gibi böyle. Gir lan şuraya. Al lan şunu. Hadi ben okuyorum.
Prens'in tipini sikeyim. Prens de tüm hikayelerde var ya. Prens'in tipe baksanız abi. İyi geceler demiş demek yerine iyi geceler diyor. Neyse arkadaşlar. Part 1'di. Part 2 yakın zamanda gelecek. Genelde ben Part 1'de bir şey çekiyorum ya. Bir çekiyorum, yarın da Part 2 çekiyorum. Evet, ikinci perde şimdi geldik. Tavşan. Tavşan falan yazmıyor diyor. Şimdi geçirimiz tutmuşlar. Neyse. Video beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. Bom.